İnanç konusu çok önemlidir.
مبحث عقاید خیلی مهمه، چون هر شخص برخوردی که هر کاری که می‌کنه، هر چه شخص سر می‌زنه، این بستگی به اعتقادات داره.
Çünkü her insan yaptığı her davranışta, sürdürdüğü her türlü hayat, her şey, insanın yanından geçen her şey onun inancına, yani herkesin ölçüsüne bağlıdır.
هر کسی میزان به خاطر اگه یه شخص یهودیه چون اعتقادات یهودی رو داره، اگه یه کسی مسلمانه چون اعتقادات مسلمانی داره، اگه یه کسی از فقرا دستگیری می‌کنه چون اعتقاداتش خوبه، اگه کسی نمی‌کنه اعتقاداتش بهتره.
Yahudi bir insan Yahudi inancına sahiptir. Birisi Müslüman ise Müslüman inancına sahiptir. Biri fakirlere yardım ederse inancı iyi olduğu içindir. Biri iyilik yapmıyorsa inançları olmadığı içindir.
ما داریم افرادی که خودشون متمکنم نیستن، اما چون این اعتقاد رو دارن در عین دستگیری می‌کنن از فقرا.
Maddi imkanları olmayan birisi inandıkları için yoksul insanlara yardım ederler.
کسانی هم داریم که خیلی خیلی دارن زیاد، اما دستگیری نمی‌کنن.
Varlı insanlar da yardım etmiyorsa inanmadığı içindir.
این همه برمی‌گرده به اعتقاداتشون. این اعتقاد درستی در این جهت داره، اون نداره.
Yani bu inançlar insanı şekillendirir.
یعنی این اعتقادات که انسان رو شکل می‌ده، شکل‌گیری اخلاقی، روحی و همه جورای انسان بستگی به اون اعتقاداتش داره.
Ahlaki, ruhsal ve insan oluşumunun tüm biçimleri ve inançlara bağlıdır. Peygamberin inanç ilmi, ahlak ilmi, fıkıh ilmi ve ahkam olmak üzere üç ana ilimlere işaret ettiğine dair bir rivayet de vardır.
روایت پیغمبر به سه علم اصلی اشاره می‌کنه که علم اعتقادات و علم اخلاق و علم فقه و احکام، که می‌فهمن که این سه علم مابقی علم نیستن، علم اصلی.
Bu üç ilim ana ilimdir ve geri kalanı değil.